Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 4. bölümünü çekiyoruz. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, verdiğim spoiler işte buydu arkadaşlar. Evet, vermiş olduğum spoiler YouTube'da. Belki görenleriniz olmuştur. Buraya bir tane zil koydum. Buraya da böyle çiçeklerle süsledim arkadaşlar. Ve şimdi de sakura ağacının fidanını ekeceğim. Ki sonsuza kadar ondan yapabilelim. Evet. Şöyle full köşeleri dikeceğim bu arada. Tam yetti oğlum var ya, toprakları yaparken yani video dışında, video çekmeden yani gizli spoiler olarak saymamıştım ne kadar fidanın falan olduğunu. Tam yetti. Şansa bak. Arkadaşlar evimiz böyle mi kalacak derseniz hayır. Şimdi buraları cam yapmak için kum toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar yakında etrafımı keşfetmek için şöyle şuralara falan geçeceğim. Şurada bir tane daha taş alanı görmüştüm çünkü. Şu evin oradan daha yakın görünüyor. Evet arkadaşlar, karşıda bir tane daha böyle büyük taş alanı var. Yani oraları keşfetmeye başlayacağım. Yani 5. bölümde olur muhtemelen. Neyse gelin biz kum aramamıza devam edelim. Aga çok uzakta gördüm. Ta şurada. Hadi gidelim. Buradan biraz toplayalım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 35 tane topladım. İnşallah yeter. Yani bence ama fazla topladım diye düşünüyorum. Hadi evimize gidelim. Arkadaşlar bu arada ben evime giderken siz de videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda bu sefer 3 like istiyorum arkadaşlar. Yeni bölüm için. 3 like geldiğinde yeni bölüm hızlıca gelir arkadaşlar. Hadi yola devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda pişiyorlar. Bunlar pişerken arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum. Bunlar pişerken oyun birazcık kastı da. Neyse ya, demeyeyim. Kafam karıştı ya. Şaşırdım, ne diyeceğimi bilemedim ya az önce bir an. Ne oldu öyle? Ne diyeceğimi bilemedim ya. Neyse, pişiyorlar kumlar. Arkadaşlar bence onlar pişerken fırında şöyle bir araştırma yapalım etrafımıza doğru. Hadi gelin başlayalım.
Ya hayır, akşam oluyor. Eve gitmem lazım hemen. Arkadaşlar akşam oluyor. Eve gitmem lazım hemen. Uyumam lazım. Oh tamamdır. Lan yanıyorlar zombiler. Öldü arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arada donma gerçekleşebilir. Evet ben de biliyorum bunu. Eskiden olmuyordu ama Minecraft'ın yeni sürümünü indirince yeni güncellemeyle gelen yağmur başladı. Artık bir donmalar yaşanmaya başladı ufaktan. Ama bunlar yakında düzelecek şeyler. Örümcek saldırdı. Yağmur yağdı diye galiba. Normalde bunlar sabahları saldırmıyor ama yağmurlarda bir de gecelerde saldırıyorlar. Maalesef ki öldürdüm. Elveda örümcek. Arkadaşlar bu arada camlarımız pişiyor. Az kaldı. Hatta şunları alıyorum ben hatta. Yavaştan yapmaya başlarım arkadaşlar. Bu arada ince cam yapmayacağım. Yetmedi ya.
Evet arkadaşlar, ilk bölümü pardon. Dördüncü bölümümüzde böyle bitsin arkadaşlar. Yani evimize bir ilk getirdik. Yenilik getirdik kısacası yani. İlk demeyelim de. Camlar yaptık ama yarım. Yetmedi benim dediğim gibi. Artmadı da. Yani daha bayağı bir toplamam lazım benim. Bunların hepsini 5. bölümde yapacağım. Bir de arkadaşlar 5. bölüm araştırma bölümü olur. Ve bir de fark ettiyseniz kazan doluyor su. Çünkü yağmur yağıyor arkadaşlar. Daha göstereyim. Şaka mı? Creeper patladı. Arkadaşlar bu geceymiş. Şaka mı? Gece olmuş ben fark etmeden. Ya Creeper patlattı evi ya. Arkadaşlar ben evi video dışı düzeltirim. Bu bölümde bu kadar olsun. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.